Merhabalar Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün neredeyiz? Balıkesir Gönen. Gönen'e iki buçuk üç kilometre mesafede olan üç bin üç yüz elli metre kare e, tarlanın içine kurulmuş altmış beş yetmiş metrekare bir evi var. İşte açık besi yapılmış, e, büyük baş yapmışlar, küçük baş yapmışlar. Şu anda boş. Elektriği var, suyu var. Resmi kadastro yolu var. Resmi kadastro yolu dediğim ana asfalt boyunda olan üç bin üç yüz elli metre tarla. Elektriği var, suyu var. Değerli takipçilerimiz, bunun detaylı çekim için iç kısmına doğru yavaş yavaş geçelim. Sizler için kıyı bucak gösterelim. Buyurun geçelim. Evet, iç kısma doğru yavaş yavaş geçelim. Buyurun. Evet, rüzgarlı bir havada geldik değerli takipçilerimiz. Dış kapıdan girdiğimizde sağ tarafta bir tane evimiz bu şekilde. Bunun yanında bahçesi var. Alt tarafında yine küçük büyük baş bakılmış bir yerleri var. Evet değerli takipçilerimiz. Girişimizde burada yine bir baranak var. Kuzu bakmışlar. Bunun alt tarafında yine bu şekilde bir yeri var. Evet. Elektrik panosu burada. Burada küçük baş, büyük baş bakmışlar. Sanırım kurbandan sonra buraya hayvan sokmamışlar. bir, iki, üç padok kapalı, üç padokta önünde açık. Evet, büyük baş hayvan için tarama aleti var. yüz yüz elli metre kapalı alanı var. Değerli takipçilerimiz, girişi geniş, ortası geniş. Önünde yol var. Resmi ana asfalt boyunda. Evet, burada bir tane su deposu var. Buraya saman koymuşlar. Samanlık olarak kullanılıyor evin yanında. Evet, eve doğru girelim. Burada normal su saatimiz var.
Evet, sularımız, şebeke suyumuz akıyor değerli takipçilerimiz. Su saati de sağlam. Şimdi eve bir girelim. Eve girişte bir tane salon bizi karşılıyor. İki bir tarafı cam, çift taraftan girişi var. Buraya girişte sağ tarafta bir odamız var. Evet, burada böyle bir odamız var. Yine bunun yanında bir odamız var. Yine burada küçük bir mutfak var. Gönen manzaralı üç bin üç yüz elli metre tarlamızın içinde değerli takipçimiz. Burada da bir tane normal lavabosu var. Giriş kısmı şurası. Şurada V C'si var. Açık besi yeri burası. Evet. üç bin üç yüz elli metre tarlanın içinde meyvelere bakarsak erik, elma, ayva, dut, incir, üzür, üzüm, ceviz. Karşıda gördüğünüz gibi çeşme var. Yani hayvan bakarsak burada su sıkıntısı yok. Normal şebeke suyu zaten var. Burada da bir bahçesi var. Güzel bir bahçe yapmışlar. İçinde kiraz ağacı var. Domates, biber hepsinden ekmişler değerli takipçilerimiz. Evet, resmi kadastrol yolumuz, köylere giden yolumuz bu şekilde. İçinde ünnop ağacı var değerli takipçilerimiz. Kiraz var. Bu yerimiz Gönen. Şehir merkezi, şehir manzaralı değerli takipçilerimiz. Gördüğünüz gibi Gönen. Burası Gönen. Ayaklarımızın altında. iki buçuk üç kilometre.
Evet, bu da ünlap ağacımız. Değerli takipçilerimiz, rüzgarlı bir havada esiyor hava. Evet, bu bahçe kısmı. Gördüğünüz gibi fasulyelerimiz başa sarmış. Burada da yine bir bal kabağımız var. Üstünü örtmüşler. Biz de aynı şekilde örtelim. Tarlanın alt ucuna doğru geçelim değerli takipçilerimiz. Evet, tarlada şu an hiç hayvan olmadığı için otlar büyümüş, kurumuş bir halde. Komşumuz, şu yan taraftaki komşumuz ceviz ekmiş. Buraya ceviz de ekseniz, meyve de ekseniz yetişir. Tarlamız burası. Değerli takipçilerimiz, bu şekilde üç bin üç yüz elli metre elektriği suyu olan bir yerimiz. Burada ne yapabiliriz? Burası hobi amaçlı kullanılabilir. Küçük baş hayvan bakılabilir. Birkaç tane büyük hayvan bakılabilir. Aynı anda değil de yani bir tanesini yapabilirsiniz. Burası satılık. Gönen Güçlü Emlak'tan satılık değerli takipçilerimiz. Evet, alt ucuna da gelince alt uçta incir ağacımız var. Büyük bir incir ağacımız bu şekil. Köye ise yüz metre mesafede. Sınırları komple telle çevrilmiş. Sınır hatları kapalı. Yine buradan karşı tarafa bir çıkışları var. Bu şekil. Karşı taraf orman. Orman vasfı ama orman vasfını yitirmiş. Çam ağaçları büyümüş. Evet değerli takipçilerimiz. Gönen Güçlü Emlak'a abone olmayı unutmayın. Beğenileriniz için teşekkür ederiz.
Eğer bir yeriniz varsa satmak istiyorsanız arsa, tarla, villa, çiftlik, bu tarzlarda Gönen Güçlü Emlak sizlere yardımcı oluyor. Evet, binanın arka tarafı değerli takipçilerimiz. Buradan küçük bir su kanalı var, drenaj. Yani çok yağmurlarda buraya, tarlaya su basmıyor. Alt tarafı çiftliğin, tarlanın bu şekil kapatılmış. Evet, kemreler burada duruyor. Bu tarlaya atacaksınız bunları. Hem verim verecek hem iş görmüş olacak ama burada atılmamış. Kemreler yanmış. Yani burada büyük başta bakmışlar, küçük başta bakmışlar. Dediğimiz gibi sanırım sadece kurbanda bakmışlar. Ama yerimiz bakıma hazır, hayvan bakmaya hazır. Ufak bir tadilatla bakım yapabilirsiniz. Evet, tarlamızın içerisinde dediğimiz gibi burada su kuyusu var. Motor var. Buradan çalıştırıp bahçeyi sulamak, öndeki tarlayı da su salıp buraya da meyvelerine bakmak için büyük bir kuyu var. Dediğimiz gibi su sıkıntısı yok. Evi var, bahçesi var, yolu var. Gönen ayaklarınızın altında. Değerli takipçilerimiz, bu muhteşem bir konumda olan bu yerimiz Allah'ın izniyle Gönen Güçlü Emlak'tan satacağız inşallah. Yeni sahibine şimdiden hayırlı olsun diliyoruz. Ne diyoruz efendim? Gönen Güçlü Emlak'a abone olmayı unutmayın. Beğenileriniz için teşekkür ediyoruz. Videomuzun sonunda drone görüntülerimiz olacak. Videomuzu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Yatırımda kalın, Güçlü Emlak'ta kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın efendim.